Gösterin bakalım. Aa, çok güzel. Ne yapmışsınız bugün? Ahtapot mu?
Yok.
Evet, ahtapottur oğlum.
Bakayım.
Ahtapot.
Ahtapot mu?
Evet, güzelce boyadınız. Sen mi yaptın Ayaz?
Evet.
Çok güzel olmuş. Bakayım seninkine. Bak. Sen mi yaptın oğlum?
Ben yaptım.
Çok güzel boyamışsın.
Anne, resmini düşürdüm ben.
Bakayım. Göster anne. Bravo oğluma. Bakayım Ayaz. Aferin aşkım. Poyraz. Poyraz'ın elinde ne var? <laughs> Ye kurabiyeni bakalım. Ham.
Anne, kurabiye nasıl?
<laughs> Hadi gelin bak, ay burada ne kadar tatlı bir şelale var. Birazcık suyu izlemek ister misiniz?
İzleyebiliriz. Anne, al.
Ben mi taşıyayım? Tamam. Ay, oraya çıkmayın ama. Dokunmayın. Aferin. Aferin. Ay, çok güzel. Bak su ne kadar güzel çıkıyor. Gördünüz mü? Ayaz, elini koyma Ayaz. Soğuk oğlum, soğuk, elin su. Soğuk olur.